Sahip olduğu bilgi seviyesini kendine mal edip insanlara gösteriş yapmamalıdır. Zekasını ve aklını kendisine verenin Allah olduğunu unutmamalı, dünyada ve ahirette kendisine fayda getirecek bilgiyi öğrenmek konusunda çaba harcamalıdır. Kur'an'ı öğrenmek ve yaşamak konusunda istekli olmalıdır. De ki, sabahın Rabbine sığınırım. Yarattığı şeylerin şerrinden, karanlığı çöktüğü zaman gecenin şerrinden, düğümlere üfüren kadınların şerrinden ve haset ettiği zaman hasetçinin şerrinden. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Kur'an'ın Felak suresinde bildirilen duasında Allah'ın yarattığı varlıkların şerrinden yine Allah'a sığınmıştır. Bu surede gecenin karanlığına, üfürükçü kadınlara ve haset eden insanlara dikkat çekilmiştir. Öncelikle unutulmamalıdır ki evrende hiçbir şey Allah'tan bağımsız hareket etmemektedir. Hiç kimsenin Allah dilemedikten sonra kimseye zararı dokunamaz. Bu gerçeğe iman eden Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de şer sahibi varlıklardan onların yaratıcısı olan Rabbimize sığınmıştır. Ayette bu konuların zikredilmesi çok hikmetlidir. Çünkü günümüzde de insanlar birbirlerinden birçok kötülük görmektedirler. Din ahlakının terk edilmesiyle haset, kıskançlık ve nefret insanların çoğunluğunun nefsini kuşatmıştır. Ayette de buyurulduğu gibi gece birbirlerine kötülük yapmak isteyenlerin bekledikleri bir vakittir. Suç oranı geceleri çok yükselmektedir. Kötülüğün yaygın olduğu bu dönemde insanlara düşen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de yaptığı gibi duayı eksik etmemeleri ve kötülüğe karşı haktan yana iyilikle mücadele vermeleridir. Kur'an'da Felak suresinden sonra gelen Nas suresinde de Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin bir duasına yer verilmiştir. Surede şöyle buyrulur. De ki, insanların Rabbine sığınırım, insanların malikine, insanların gerçek ilahına. Sinsice kalplere vesvese ve şüphe düşürüp duran vesvesecinin şerrinden. Ki o, insanların göğüslerine vesvese verir, içlerine kuşku, kuruntu fısıldar. Gerek cinlerden, gerekse insanlardan olan her hannastan Allah'a sığınırım.
Vesvese, fısıltı, vehim ve kuruntu anlamlarına gelir. Vesvese, şeytanın ve şeytanın kontrolüne giren varlıkların insanların kalplerine onları Allah'ın yolundan saptırmak için telkinde bulunmalarıdır. Kur'an'da şeytan hakkında onun insanın apaçık bir düşmanı olduğu haber verilmiştir. Ayetlerde şeytanın insanların kalplerine vesvese verdiği, onları fakirlikle korkuttuğu, içki ve kumarla oyaladığı, aralarına kin düşürdüğü ve yalan vaatler verdiği bildirilir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin böylesine sinsi bir düşman olan şeytanla ilgili bir başka duası ise şu şekildedir. Ve de ki, Rabbim, şeytanın kışkırtmalarından sana sığınırım ve onların benim yanımda bulunmalarından da sana sığınırım Rabbim. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin samimi duasıyla şeytandan Allah'a sığınması müminlere büyük bir hatırlatmadır. Kimse kendini şeytanın oyunlarından uzak görmemelidir. Şeytanın hileli düzeni zayıftır, ancak şeytana dikkat edilmediği takdirde herkes onun düzenine aldanabilir. Örneğin birçok insan, yaratılış delillerinin apaçık ortada olduğu yirmi birinci yüzyılda hala şeytanın fısıltılarına kulak vermekte ve Allah'ın varlığı hakkında şüpheler duymaktadır. Bu yüzden insanlar nefislerini arındırıp temizlemeli ve şeytanın yol açtığı maddi ve manevi kirlilikten kurtulmalıdır. Allah'a şeytanın tuzaklarından korunmak için dua etmelidir. Böyle yapıldığı takdirde Allah da insanları koruyacak ve şeytanın tuzaklarını boşa çıkaracaktır. Belgesel boyunca incelediğimiz gibi, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatı boyunca Allah'a tevekkül etmiş ve dualarını yalnızca O'na yöneltmiştir. Tüm gücün ve aklın sahibinin Rabbimiz olduğunu bilerek sadece O'ndan yardım dilemiştir. Karşılaştığı her olayda Allah'a yönelip dönmüştür. Allah da kendisine iman ve dua eden peygamberini desteklemiş ve onu hem dünyada hem de ahirette üstün bir zaferle ödüllendirmiştir. Onu güzel bir hayatla yaşatmış, dualarına icabet etmiş ve her şeyin en güzelini nasip etmiştir. Allah Kur'an'da bu mübarek kulunu şöyle övmüştür.
Gerçekten senin için kesintisi olmayan bir ecir vardır ve şüphesiz sen pek büyük bir ahlak üzerindesin. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin iman edenler için en güzel örnek olduğuysa ayette şöyle haber verilmiştir. Andolsun sizin için Allah'ı ve ahiret gününü umanlar ve Allah'ı çokça zikredenler için Allah'ın Resulü'nde güzel bir örnek vardır. Bir insan Allah'ı ve ahiret gününü umut ediyorsa kendisine Allah'ın Resulü'nü örnek almalıdır. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gibi gelmiş geçmiş her elçi de Allah'tan korkup sakınmış, her şeyden çok onu sevmiş ve ona gönülden itaat etmiştir. Dolayısıyla bir Müslüman onları da örnek almalıdır. Kur'an'da yer alan tüm peygamberlerin kıssaları ve duaları bizim için yol gösterici ayetlerdir. Allah'a ve elçilerine itaat edenleri Rabbimiz cennetle müjdelemektedir. Kur'an'da bu müjde şöyle bildirilmektedir. De ki, size bundan daha hayırlısını bildireyim mi? Korkup sakınanlar için Rablerinin katında, içinde temelli kalacakları, altından ırmaklar akan cennetler, tertemiz eşler ve Allah'ın rızası vardır. Allah, kulları hakkıyla görendir.